Cezaevindeyken bile met içen bizim dostlarımız vardı.
Hı hı.
Onlar da dedi kesinlikle de muhatap olmayacaksın dedi.
Şimdi benim bu anlattıkların kadarıyla anladığım şu var. Hani biz tamam bu ortamlara girdik çıktık ama hiçbir zaman ha bu
Şimdi lafını kesiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Bu adam uyuşturucu içiyor.
hı hı.
Biz bu adamı dışlamayacağız kardeşim. Bu adam cezaevine girmiş. Bu adamı biz dışlamayacağız. Anlatabildim mi? Bu adamı yanımıza alacağız ki bu adama bir şeyler göstereceğiz. Bu adam bizim yanımızda duracak. Bizim nasıl bir hayat yaşadığımızı görecek. Sorunsuz, problemsiz bir hayat yaşıyoruz. Ama sizin yaşadığınız her gün stres, her gün sıkıntı, her gün o, her gün bu, her gün takıntı. Anlatmak istediğim hani bu uyuşturucu sizi içmeyip de bir gerinize bakın. Bir de içip de gerinize bakın.
Hı hı. Yani renkli gibi gözüküyor ama insanın hayatını bitiriyor.
Bir içip bir içtiğiniz zaman arkadaşlarınızla olan muhabbetinize bakın. Ben burada